Evet arkadaşlar, yine bir gratis indirimi, yine bir ben, yine fişim yanımda, yine reklam yok. Başlıyoruz. Bunu buraya koyuyorum arada fiyat güncellemesi yapabilmek için. Şimdi ilk önce arkadaşlar hepimizin, her kızın ihtiyacı olduğu gibi maalesef ped aldım. 48 liraya düşmüşlerdi. Evet, 48,5 TL'ye düşmüşlerdi. Sonra bundan aldım. Arkadaşlar biliyorsunuz zaten her indirimden artık bunu alıp alıp stokluyorum. Bundan da aldım. Sonra bu Flormar'ın, aynen Flormar'ın bas kat diye geçen şu işte kalıcı jel etkisi veren diye çok övülüyordu TikTok'ta. Bunu da aldım. Bunlar 40 liraya düşmüştü. Pardon. Bu 40 liraya düşmedi.
A few moments later.
Doğru, bunu 40 TL'ye almışım. Sıradaki de bu Flormar'ın kapatıcısı. Bu da 200 küsüre düşmüştü. Benimki bitmişti. O yüzden bunu aldım. Sonra bu Kalyon'un tırnak beyazlatıcısı. Bu da 40 küsüre düşmüştü. Bayağı paylaşılmıştı. Hatta bakıyorum hemen. Evet, 40 küsüre düşmüştü bu da. Bunu da denemek için aldım. Ojeler 22 liraya düşmüştü. Hem kendime aldım hem de size de aldım. Bu pastelin allıklarından aldım. Ben bu pastelin allıklarını kullanmayı çok seviyorum. O yüzden birini kendime aldım, birini de size aldım. Aldıklarım bu kadardı. Toplamda 665 TL tuttu. Bence çok iyi tuttu bu arada. Çok iyi bir indirimdi. Makyaj ürünlerinin hepsinde %75 indirim vardı. Büyük ihtimalle hala da devam ediyor. Zaten sabahtan internetteki tüm stokları bitmişti. Ben gidip mağazada hani alabildiğimi aldım. Eğer bu hediyelerin senin olmasını istiyorsan videomu beğenmeyi, yorum yapmayı, yorumlara tek tek bakacağım. Çünkü bu hediyeyi senin kazanmanı sağlayabilir. Instagram ve TikTok'tan beni takip etmeyi unutmayın. Bu ürünlerin yanında sürpriz göndereceğim şeyler de olacak. Hepinizi çok çok öpüyorum. Bay bay.